Bugün Minecraft. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynamaya devam ediyoruz. Yanımda Alparslan var. Alparslan.
Ne?
Yanımda Alparslan var işte.
Arkadaşlar çam yemeye başladım. Bay bay.
Ya Alparslan. Alparslan'ın şakaları işte.
Hi.
Alparslan'ı hani Minecraft videosu çekmiştik ya işte. O da o kadar çok sevdiniz ki. Yani o kadar o kadar o kadar çok sevdiniz ki.
Benim sayemde.
Evet, Alparslan sayesinde doğum gününü kutlamışsınız. Teşekkür ederiz. Bir de yorum yapmayı falan, bir de abone olup zil tuşunu açmayanlar da varsa abone olup zil tuşunu da aç. Neden zil tuşunu açmıyorsunuz? Açmayanlar da diyorum. Yani açmasanız da bir şey yok. Ya ben açmam aslında da. Boş ver, aç. Açma ya da. Boş ver. Biz böyle şehir yapıyorduk. Ben bir durdurup şu duvarları döşeyeyim. Tamam. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şöyle şunları da döşeyelim. Bedrock'ta olduğumuz için şöyle yapabiliyorum. Bedrock, Bedrock'ı seviyorum ben. Bedrock gerçekten.
Bana bu kadarcık para verin lütfen.
Ya Alparslan ne diyorsun ya? Sana para atayım mı?
Alparslan 3514 99 milyon 999 bin 999 bana bu kadarcık para verin lütfen diyor.
Ya Alparslan al şu parayı git ya.
<laughs>
Al şu parayı. Benim param var.
At.
Al şu parayı. Attım. Nereye attım? Abi altın. Yaz. Altın. Peki. Böyle daha kolay. Al al Alparslan gel. Atıyorum para. Geliyor mu?
Neredesin?
Yanıma gel. Işınlan. Attın mı? Attığım para gelmiyor. Peki şöyle mi atmam lazım?
Dur bir şey deneyeceğim. Yapma ya. Altın.
Aa, Alparslan atınca gidiyor.
Nereye?
Yokluğa. Yani altın külçesi var orada.
Altın külçesi yazınca çıkıyor mu?
Hı hı.
Külçe.
Şurada altın. Sen külçe.
Altın külçesi.
Sileceğim. Oğlum silsene.
Sileceğim. Altın. Bende var altın külçesi.
Bakayım.
Bak bende para var.
Aha. Alıp at. Ömer alıp atabilirsin.
Atılmıyor, atılmıyor. Yok oluyor atınca. Yasak.
Ömer ya nerede bir kendine alsana bir parayı.
Öyle de olmuyor. Denedim. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ama bazı yerlerde şöyle şöyle şeyler oluyor. Böyle. Onlar ne ki?
Evet. Sen mi yaptın?
Yo. Oyun yapmış.
Ömer bir şey söyleyebilir miyim?
Ne? Ne?
Burada var şey oyun yaptı. Bu oyunda araba olabilir mi?
Olamaz.
Ama diğerli bir şey olabilir.
Minecraft'ta araba diye bir şey yok. Sadece modlarla araba olur. Hey Lumen, nasılsın? İyiyim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim Lumen. Bugün nasılsın? Bugün ben de iyiyim Lumen. Peki sen nasılsın? Amca. Amca oğlu, amca oğlu.
Ömer, ben asla bulamayacağım bir yere gideyim mi?
Git.
Tamam.
Bak ben burada 6 olur. Ne yapıyorsun?
Eksi 4990.50,
Ya Alparslan.
<laughs>
70.00, 5004.50 konumuna ışınlandınız.
Alparslan evimizi kaybettik. Ya of Alparslan, ne yaptın?
Ya çok kolay ki bulmak. Okla bulabilirsin.
Nerede? He buldum.
Bak işte.
Size altın külçesi yıldız 10 verildi.
Aa, altın külçesi geldi. Ne diyor?
Bu.
Alparslan 3514 oyundan ayrıldı.
Ya.
Hep reklam yüzünden değil mi ya?
Reklam da. Şimdi geliyorum.
Ama bak burada.
Ömer ben oluştursam dünyayı.
Ya bu dünyada oynayalım bence.
Daha güzel bir dünya var.
Ne?
Balık dünyası. Hani böyle kepçeyle balık tutuyorduk.
Ah. Hayır şey, hani şeyler koyuyorduk. Ağlar balıklar ona yakalanıyordu. Hayır oluştur.
Tamam.
Nerede bana ait? Şu muydu, bu değilmiş.
Ya ver ya. Ben yapayım.
Bu. Gelin.
Bu kim ya? Go. Rapor.
Ben bir kere sana rapor gönderdim. Çok fazla rapor gönderdim. Bir kere ben sana. Davet ediyorum. Ömercik. Aa, şunu sil.
Çocuk
Geldi mi?
benim. Bak ben ne yazacağım? Bak ne yazıyorum?
Ne?
Anamı. Anamı.
Orospu çocuğu yazsana. İnek sevinmebilir misin? Aa biliyormuş ya. İyice bak. Öldü fakir. Ömer davet ettim seni.
Rapor et. Rapor ettim.
Ha bak bir daha davet ediyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Aa geliyorum. Bu arada hayatta kalmalıyız.
Geldim. Gel fish yazıp bütün her şeyi alalım.
Ben onun nerede olduğunu biliyorum.
Ben fish yazıp alırım.
Bak burada onlar. Burada da şey elbiseleri var. Kıyafet giymenize gerek yok değil mi?
Fish. Tamam böyle yeter. Şunlardan alalım. Fishing basket. Fishing bot.
O ne yapıyor?
Fishing... Ne? Ne?
Bu ne oğlum?
Ne? Balık çorbası.
<laughs>
Ha, bak burada da balık yemeği var. Bak burada da. Bu ne? Şuna. Fish sonar.
Ömer.
Ha.
Ben de aynı şeyleri alacağım senden.
Bu ne? Fishmant.
Ömer, orada şey nerede olduğunu göstereyim mi?
Ya kötüymüş. Bu ne?
ERROR, you can only use the sonar in water.
Nerede? Bu ne yapıyor? Ne yaptı? Ne yapıyor bu?
Sanırım bir tane balık arıyor.
Bence bir tane balık çağırıyor.
Bence de. Acaba burada bir şey.
Çok değişik bir şey değil mi? Gel şurada oturalım da balık tutalım.
Error, you can only use the sonar in water.
Ama çok değişik şeyler var. Oturalım da. Sit. Heh. Şöyle. Fishing pot. Gel şunlardan koy. Şunlardan koy. Ama şunlardan. Evet.
Bu yeni balıkları arıyor.
Sen neredesin?
Şimdi bas bir. Basılı tut.
Aa, bak.
Yeni balıklar arıyor.
Evet.
Bu yeni balıklar arıyor. Çok güzel değil mi?
Evet. Evet şuna.
Çok arıyor. Acaba bu ne yapıyor?
Error, you can only use the sonar in water.
Ben bakıyorum balıklara. Bak bir tanesi boğulmuş burada. Bak bak. Bak. Ben sana bir şey göstereceğim. Bak. Bak senin de böyle.
Error, you can only use the sonar in water.
Ben de böyle yazıyor. Sende de böyle yazıyor değil mi?
Ne yazıyor?
Değişik. Bak ben de sende böyle yazıyor. Sende de böyle yazıyor değil mi? Değişik. Ben yaptım çünkü.
Error, you can only use the sonar in water.
Ya şunlardan koy. Şunlar çok işe yarıyor. Ama fishing net.
Niye koyayım? Aa, yanlış şey. Hadi balıkçıklar derken girdi.
Hiç balık girmiyor.
Ben de giriyor. Bir tane girdi bende.
Sen neredesin? Gel seninle birlikte yapalım. Hem daha iyi balık tutarız. Ama bak bunlar ölmüş. Bak ölmemiş. Ama öyle çok yapınca deniz pisleniyor gibi sanki, değil mi? Deniz çok pisleniyor. Dur, var mı? Dur bakayım.
Ben de bakacağım var mı diye.
Yokmuş daha.
Var bir tane.
Daha yok. Aa bak burada da var.
Ömer bir tane balık yakalamış. Aha, öldürdüm. O balığı öldürdüm.
Oo bak tuttum. Balığın üzerine koyup tuttum. Hatta içinde
Ben balıkları öldürüyorum basılı tutunca.
ölüyor. Aa ben öyle olduğunu bilmiyordum.
Basılı tutunca ölüyor değil mi?
Evet. Bak ben de aldım. Ben bunları fishing baskete koyacağım. Tamam. Ama bir sürü koyalım değil mi? Şunları da toplayalım. Çöp gibi gözüküyorlar değil mi? Nerede balık yok mu? Topladım. Aldım bazılarını. Yiyor mu?
Yok.
Ben yemeyeceğim.
Çünkü balık buldum ya.
Ben pişireceğim de yiyeceğim.
Kesin yok ki.
Nasıl pişirilmiyor? Ben de şunu aldım. Ama bunlar çok işe yarıyorlar değil mi?
Hı hı.
En çok işe yarayan bu. Aa şu fishing şu işe yaramıyor.
Şurada var.
Evet. Bak bu hiçbir işe yaramıyor. En çok bu işe yarıyor değil mi? Aa topla topla topla. Aa bak suyun içine gir. Şu ses, yağmurun sesi çok değişik. Değil mi?
Gördün mü? Suyun içine gir. Ses birazcık daha boğuk ama suyun dışına çık. Ses daha yüksek değil mi? Sanki daha gerçekçi değil mi? Ve aldım. Koy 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 koy. Yakaladım. Tamam. Bayağı bir yakalamışım.
Alparslan 3514 HBGJ Gayak diyor.
Ne diyorsun ya?
<laughs>
Ya Alparslan ya. Neden böyle şeyler yapıyorsun?
Alparslan 3514 neden böyle şeyler yapıyorsun diyor.
Allah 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 Allah. Aa. Abla abla. Abla şimdi ya. Abla. Abla şimdi ha. Dabla. Dabla. Dabla bla. Da.
Abone.
Alparslan 3514 abone ambulans şunun içinde ha tamam ablam diyor.
<laughs> Tamam abi.
Hayır şimdi ablam. Kız gelin. Abla şimdi bravo. Allah. Allah.
Abi ne yapıyorsun ya? Cari ya çocuk ne yapıyorsun? Ya bir sus. Çocuk ne yapıyor? Ya oğlum bir sus ya ablam.
Alparslan 3514 ambulansın gel eyvallah o çocuk ne yapıyor diyor.
<laughs> Abi şunlar çöp. At şunları. Ama bunlar hep geliyorlar değil mi ya? Onları hiç sevmem. Ama bir sürü balık yakaladık değil mi?
Oo, bir sürü balık yakalıyor.
Abla, gel. Abla, abla. Ya, ya, abla. Ablam. Annem. Ablam ne yapıyorsun? Abla, niye taksiye binip de başka bir yere gidiyorsun ya? Ablam.
Kuş da onu söyledi. Kuş da onu söyledi.
Alparslan 3514 ambulansın annem ablam ne yapıyorsun abla niye taksiye binip de başka bir yere gidiyorsun ya diyor.
Ama bir sürü balık yakaladım ben.
Sen çok bebeksin de. Sen çok bebeksin de. Sen çok bebeksin de. Ömer de çok bebeksin de.
Alparslan 3514 çok bebeksin de seni çok özledim bebekliğimde Ömer dedim diyor.
<laughs>
Evet. Hadi şimdi.
Alparslan 3514 Elif'in 4 diyor.
Ben gittim.
Aa, kuş da onu söylüyor.
Evet, şimdi doğru.
Maviş de onu söylüyor. Abbas'la Maviş de zordu çocuk.
Alparslan 3514 Evrim zordu diyor.
<laughs> Evrim.
Evet, doğru.
Dur ben de yazayım mı?
Dur bir şey yapacağım.
Alparslan 3514 Pro 750 ve 605 T7T diyor.
Ben bir sürü balık yakaladım ya. Ankara Messi, Ankara Messi.
Alparslan 3514 diyor.
Diyor.
Kaka.
Alparslan 3514 Kakat Ömer Kaka diyor.
Kaka Ömer kaka. Daha bir sürü arıp
Kaka Ömer kaka. Kaka Ömer kaka. Kaka Ömer kaka.
Ömer Elif'in zor. Erkek Elif'in zor.
Alparslan 3514 Ömer Elif'in zor sen çok diyor.
<laughs> Elif'in zor sen çok.
Bugün Minecraft oynuyoruz Ömer'le. Minecraft oynuyor, bay bay.
Oo Alparslan. Evet arkadaşlar.
Alparslan 3514 bu ve Maviş bugün Minecraft oynuyoruz dövmeler Ömer çok kötü oynuyor bay bay git beni diyor.
Alparslan. Video çekiyoruz. Unuttum ben videoyu. Olsun. Unuttuk videoyu.
Ya çok güzeldi.
Alpar.
Aa.
Şimdi sen de çıkıyorsun.
O zaman arkadaşlar çok uzun, aşırı uzun bir video oldu. Herkese görüşürüz. Ben bunun üzerine hiçbir şey yazmam yani, bilmiyorum. 8 Ocak falan yazacaktır. O zaman herkese görüşürüz.